Hey, selam ben Yiğit.
Her şeyi mi?
Bu ne olur? Tamam neyse.
Peki öyleyse paramı geri istiyorum, tamam mı?
Hey selam ben Yiğit. Bugün sizlerle Türk Minecraft Legends'ın bir tane videosunu izleyelim.
Ve acılarımın bedeli olarak da bu tesisin tapusunu istiyorum.
Sonra da videomuzun konusuna geçeceğiz. Hangisini izleyelim? İki video izleyelim.
Tamam o zaman Robin, avukatımızın numarası neydi?
<laughs> Kesin sensin ha. Ben de yedim bunu.
İstiyorsunuz.
Hadi bakalım.
Şimdi sorun yok, öyle değil mi?
Şu sen aptalsın Boraro mu?
Değil.
Oğlum bu nasıl video?
Adamlarını artık benim için çalışacaklarını da söyle.
Aptalsın Boraro ve küçük bir numara izliyor. Küçük bir numara.
Evet, onları da alacağım.
Mutlu musun?
Evet, mutluyum.
Dur bir bakalım. Bunca zamandır acılar konusunda numara mı yapıyordun yani?
Aynen öyle.
Kandırıldığıma inanamıyorum. Hey çocuklar, biz genç titanlar size önemli bir mesaj vereceğiz.
Bugün bu dolandırıcılık hikayesiyle eğlendik.
Ama gerçek hayatta dolandırıcılar her yıl bir sürü insanın ve iş yerinin milyarlarca dolar zarara uğramasına sebep oluyorlar.
O yüzden bir dolandırıcılığa maruz kalırsanız lütfen ailenize veya bir bildirin.
Oo. Kaçıyoruz sanırım. Kaçıyor la.
Hayır, hiç istemezsin.
Niye kaçıyorsun?
Çabuk olun çocuklar.
Ah.
Şimdi işe koyulalım.
Ah, kapattı.
Benim cesur jokerim.
Küçük bir numara. Açılacak. Ha. Tamam. Şimdi sen bir atlarsa buraya geçelim.
O göz bloğunun sende kalacağını mı sanıyorsun Boralo? Sen tam bir aptalsın. O bloğu bana getirmeliydin. Peşine yakından tanıdığım efsane
Bak benim yakından tanıdığım sana hangisi biliyor musun? 0032 Dolar 7, bir de Bini 4 Taş Efsanesi Balban, White White, bir de şunları bilmiyorum. Kazandır Rosenberg'ü tanıyorum. Bir de Fern tanıyorum. Enigma'yı tanıyorum. Şuradaki efsaneyi tanımıyorum. Başka Kolar. Kolar'ı da tanıyorum tabii Kolar.
Şimdi onu hemen geri bırak. Korkarım ki bunu yapamam.
Başka bir şey tanımıyorum ya. Başka efsane.
Plan mı?
Hadi başlayalım.
takıldı. Göz bloğunu senden birkaç
Abi bu Kolar'ın kara gideri bak. Bu Kolar'ın kara deri.
saat içinde alacaklar. Benimle takım
Ayrıca neyin peşinde olduğunu bilmek bizim işimizi çok kolaylaştırır.
Kazandır Loserberg. Abi bak. Kolar kazandır Loserberg.
Unut bunu, asla söylemeyin. O zaman en azından ipucu verebilir misin?
Başka?
olabilirdin. Devreni birlikte kontrol edebilirdik.
Başka yok mu?
Ama sen bana ihanet ettin. Bu fotoğrafa iyi bak ve aklını kullan.
Korar'ın kara deri.
Hala daha bir şansın var Boralo.
Loserberg'ün köpeği değil mi? Kazandırın.
Bloğu bana getirmek Dilersen benimle burada buluşabilirsin.
Bir. Hadi bir tane izleyelim. Bu ne?
Sana en güçlü efsane benim demiştim Borolo. Bunu reddettin. Beni küçümsedin. Artık gerçek gücümü gösterme vakti geldi.
İşte vakti geldi. Dettik. Abi dettik var orada.
Sedef senin hakkında her şeyi biliyorum Borolo.
Bir tane, bir dakika.
Sedef senin hakkında her şeyi biliyorum. Gerçek gücümü gösterme vakti geldi.
Bunlar da ne böyle?
Abi bir tane set göründü.
Sedef senin hakkında her şeyi biliyorum Borolo. Seni öldüreceğim. Saxley sadece karanlıkta kaybolduğunda ışığı araman seni kurtaracak. Eğer kılıcı başkaları ile paylaşırsam bir daha beni göremezsin.
Ama hadi bakalım. Şimdi videomuzun konusuna geçelim. Bugün sizlerle birlikte bir oyun indireceğiz. Ve bu oyunda her şey çok iyi olacak. Oyunumuzun adını söylemeyeyim, sürpriz olsun.
Neden pis boyu rahatsız eden kimse yok peki?
Hadi bakalım.
Çünkü ben sinirlerimi nasıl kontrol edeceğimi biliyorum. Beni hiçbir şey rahatsız etmiyor.
İzle. Minecraft değil, Brawl Stars değil. Süper Minecraft'ta kim yazdı lan?
Hayır, onları görmezden gelemezsiniz.
Diye başlıyor. YouTube.
Çünkü onlar daha kötü bir hal almak
Lan neydi lan? Yeter bak.
Az önce benim yanımdaki senin içine mi geçti?
Şaka şaka. Şimdi ne oyunu indireceğimi tahmin et.
Robin, şu anda antrenman mı yapman gerekiyor acaba?
Sadece o süre var. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hadi bir daha. Hem şöyle bir şey, daha şöyle bir şey yapacağız.
Yiyecek bir şeyler yapacağım ekmekle başlayalım.
Tamam, şuradan ben hemen indirip geliyorum. Ben de şu
Çocuklar sakin olun. Bu sinir bozucu şeylerin abartılacak yanı yok.
çocukların tahmin ettiniz mi bilmiyorum ama Let Ball 4. Let Ball 4 indiriyordum. Evet, Let Ball 4 de diyebilirsiniz. Let Ball 4 de diyebilirsiniz. Ben Let Ball 4 diyorum. Hadi bakalım. Let Ball 3 şurada. Let Ball 2 nerede? Let Ball 5.
Onunla işim bitti mi? Evet ama sorun değil. Şapşal bir yaratığın benim sinirimi bozmasına izin vermeyeceğim.
He.
Kendimi kontrol etme konusunda uzmanım ben bir kere.
İşte şöyle çocuklar, işte Let Ball 4'ü indiriyor. Küs değil miyiz lan biz? Tamam, barıştık. Bir daha küsmek yok. Seyit barıştı diyeyim değil mi? Bak Seyit benden çok yardım istiyor ha.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Hı.
Evet kankacıklar. Ben 2 dakika şöyle alayım.
Artık anneni arayabiliyorum sesi.
Numara, sen numaran zaten. Sen numaran neyse?
Benim numaram?
He.
Kapama tuşuna basmanız yeter.
Benim numaram ne bileyim ya. Neydi benim numaram?
Evet arkadaşlar. Şimdi abi biz de yine mi Turkish Minecraft Legends'ı?
Videoda mısın daha sen?
Evet. Yine mi Turkish Minecraft Legends'ın videosunu izledik? Az önce sen yokken Turkish Minecraft Legends'ın videosunu izledik.
Hı.
Herkesin davranışlarını değiştirebilir. Otur bakalım. Ne?
Şunu sen biliyor musun?
Hayır, senin evcil hayvanın değilim.
Sen efsane benim demiştin Borolo. Reddettim. Beni küçümsedin. Artık gerçek gücümü gösterme vakti geldi.
Bir tane sis var.
Senin hakkında iyi biliyorum Borolo. Seni öldüreceğim. Saksle sadece karanlıkta kaybolduğunda ışığı kahraman seni
Red Bull yüklendi.
Tamam. Hadi de boş ver, boş ver.
kurtaracak.
Şimdi Red Ball 4'e geçelim. Neredesin Red Ball? İşte Red Ball 4. Red Ball 4 diyorum ben, Red Ball 4 diyebiliriz.
Az önce durdurmuştun ha.
He.
Açık değil mi video?
Bak. Yükleniyor şimdi. Aa, ne oluyor lan? Ben 8 yaşındayım ya. Ben ne içiyorum? 8 işte. Oğlum ben 8 yaşındayım. 8, hadi geç geç.
Kokusunu aldım. Çabuk olun titanlar, onu izleyin.
Oo, oğlum oğlum. Şimdi çocuklar şey yapacağım. Karakterler açmak için şöyle yapacaksınız. Müzik açayım. Ondan sonra tamam hadi git git hadi ya. Daha fazla ayılamasın. Sonra Cloud kaparı ya. Onu açın. Tamam tamam hadi ya, tamam be. İşte Red Ball 4. Şimdi domates topu açarım mı? Bu bedava zaten, bu bedava. Bunu bedavadan alır işte. Evet çok güzel abi. Bildirim çok güzel. Tamam tamam kanka çık ya. Şimdi domates topu almak istiyorsanız şöyle yapacaksınız. Uygar sana öğreteyim mi?
Evet.
Şu Facebook'a gir. İnternet. Sonra gir. Aa, daha video kayıtta. Sonra gir çık. Sonra ne yapacağım biliyor musun? Şimdi izle.
Hmm.
Neyse çocuklar, bu videonun sonuna gelelim. Devamı gelecek bugün. Hadi görüşürüz ve bye bye.